Vajinada iltihaba sebep olan etkenler nelerdir? E, Femoflor testinin en önemli özelliği vajinada iltihaba sebep olan, kültürle tespit edilemeyen etkenleri tespit etmesidir. Vajinada enfeksiyona sebep olabilecek etkenlere sırayla bakacak olursak ilki klamidya dediğimiz bakteri. Bu genelde cinsel ilişkiyle bulaşır ama çevreden banyo ve klozet yoluyla da bulaşabilir. Çoğunlukla belirti vermez ama verdiğinde de şikayetler dizüri dediğimiz bu idrar yaparken yanma, ağrısızı olabilir. Vajinal akıntı olabilir, ağrılı cinsel ilişki olabilir. Ee, bu durumda klamidya bulaşması tespit edildiği e, durumda eşlerin mutlaka birlikte tedavi edilmesi gerekir. Tedavi edilmezse bakteri yumurtalık ile bir üst noktaya, rahime ve e, rahimle yumurtalığı bağlayan e, tüplere kadar ilerleyebilir. Burayı tutması durumunda da kısıklık, kısırlık ve dış gebeliğe sebep olabilir. Ama bunun için öncelikle etkenin tespit edilmesi gerekir. Bunun için en duyarlı test moleküler yöntem olan Femoflor testidir. Bir diğer e, cinsel yolla bulaşabilecek etken üreplazmadır. E, üreplazma ve mikoplazma isimli bakteriler genellikle cinsel yolla bulaşır ve hem erkek için hem de kadın için e, ciddi tehlike yaratır. Tam bir cinsel birleşme veya oral seks ile de bulaşabilir. İlişkinin türüne göre farklı yerleri tutabilir. Çevreden, hijyeni bozuk yerlerden de bulaş mümkündür. Klozet ve tuvaletlerden bulaşabilir. Ee, dediğimiz gibi erkek ve kadınlarda ikisinde de e, genital enfeksiyonlara sebep olur. Genellikle asemptomatik, yani semptom olmadan sessiz enfeksiyon şeklinde ilerler. Yapılan çalışmalarda hiçbir şikayeti olmayan cinsel aktif kadınların yüzde kırk ila sekseninde pozitiflik tespit edilmiş. Ee, oldukça yüksek bir oran bu. Peki bu bakteri ne zaman akla gelmeli? Eğer bir kadında vajinal akıntı varsa, kasık ağrısı varsa, infertilite dediğimiz yani sürekli deneyip gebe kalamıyor ise ve tekrarlayan gebelik kayıpları varsa, ikinci, üçüncü gebelik kaybı varsa üreplazma mutlaka akla gelmelidir. Ee, bu bakteri gebelikte plasenta zarına yapışıyor ve bundan dolayı erken doğum, düşük ve tekrarlayan gebelik kayıplarına sebep olabiliyor. Normal doğum sırasında anneden bebeğe de geçebilir. Bazen vajinadan yukarı tırmanarak pelvik inflamatuar hastalık dediğimiz duruma da yol açabilir. Bu durumda da fallop tüpleri dediğimiz o yumurtalıkla rahim arasındaki e, tüplerde ve rahimde hasara yol açarak kısırlığa da sebep olabiliyor. Mikoplazma ve üreplazma toplumda çok sık görülür. Erkeklerde de kısırlığa sebep olabilir. Bu etkenleri tedavi etmek için öncelikle tespit etmek, tanı koymak gerekir tabi. Tanıda da kullanılabilecek en duyarlı yöntem moleküler P C R yöntemi dediğimiz Femoflor testidir.